Şimdilik ulaşım biraz zor görünüyor. Ama birkaç ay sonra duble yollarla her şey kolaylaşacak.
Zaten yakında metro da gelecek 5-10 dakikalık mesafeye.
Evet. Ha, ayrıca atıklar içinde kullanışlı bir alanımız var. Sonuçta fabrikamız çevreye zarar vermeyecek. Bunun görüşmelerini de bizzat ben sürdürüyorum Mehmet Bey.
Pardon Selim Bey. Mehmet Bey, benim bu proje için çok güzel bir fikrim var. Acaba diyorum dev bir reklam kampanyası mı düzenlesek? Ama böyle semi selebritilerin olduğu değil. Gerçekten original selebritilerin olduğu bir reklam kampanyası. Mesela Rihanna. Kamu spotları falan. Ha? Nasıl?
Yalnız Hülya Hanım, <laughs> fabrika kuruyoruz, AVM değil. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Aldığımız işi mi batıracaksın?
Batıracağımı düşünüyorsan Hülya'yı getirseydin Selim.
Getirecektim zaten.
Öyle mi?
Öyle.
Hülya Hanım.
Geliyorum Mehmet Bey.
Şebnem, dikkat et.
Bakın. Burada ne var? Hadi aşağı inelim de biraz eğlenelim ha.
Allah Allah. İnsanların bir yaştan sonra eğlence anlayışı değişiyor galiba.
Şebnem.
Tut tut. Yani yatlara, katlara, kotralara layık bir kızım ama şuraya bak. 3 kuruşluk kayıkta. Yani 18 metrelik bir yelken de güzel olabilirdi ama böyle boyası dökülmüş bir kayıkta olacak iş değil. Selim yap. Yapma.
İyi misiniz Hülya Hanım?
İyiyim, iyiyim. <laughs> Sevinçten ne yapacağımı şaşırdım.
He, buna çok sevindim. Alo?
Yapma. Yapma bir daha şunu.
Evet. Tam sırasıydı şimdi ya. Tamam, geliyorum hemen. 2 gibi orada olurum. Tamam. Gençler, sekreterim aradı şimdi. Benim acilen şirkete dönmem lazım. Siz keyfinize bakın, tamam mı? Sonra haberleşiriz.
Tamam, biz iyiyiz. Çok eğleniyoruz. Allah'ım ya.
Tüh. Daha yeni başlamıştık.
Ya Selim yap. Selim yapma diyorum sana bak. Gerçekten yapma sana. Allah. Ya sallama sallama. Ya kürekler gitti. Kürekler. Ben alırım onları. Dur.
Dur dur düşeceksin, dur ne yapıyorsun?
Ya çekil, ben alacağım onu.
Şebnem. Şebnem düşeceğiz şimdi, dur.
Dur dur alalım şunları dur. Allah. Ya Selim bir şey yapsana, senin kolun daha uzun. Sen onu... Ya.
İsterse kendi gelir ya, boş ver.
Bir yardım et istersen Selim.
Vallahi kılımı bile kıpırdatmam. Sen bu hale soktun bizi, sen çıkaracaksın.
Hababam sınıfında değiliz yalnız. Yani burası bir göl, bu havuz değil değil mi? Kolay olmuyor o kadar.
Ne?
Allah'ım ya Rabbim ya. Yeşilçam klasiklerini bilmeyen bir adamla aynı kayıkta mahsur kaldım ya. Ya hani Kıvırcık kız arkadaşıyla evlenmeye karar veriyor. Sonra tulum kılık değiştiriyor, kayıkta bunları evlendiriyor. Biz orayı göl zannediyoruz, sonra kamera şöyle kalkıyor. Bir bakıyoruz hop havuzmuş. Onun gibi bir şey.
Bitti mi?
Bitmedi. Ya bir oturduğun yerden kalkar mısın hemen? Ya Selim. Selim yapma. Selim yapma diyorum.
E sen kalk dedin.
Yapmasana. Ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Hiçbir şey yapamazsın.
Ben bir ayağa kalkayım da görürüz yapar mıyım yapamaz mıyım? Pis. Pis fırsatçı.
Efendim Hülya?
Nasıl geçti görüşmeniz? Hala Mehmet Bey'in yanında mısınız?
Yok, göletteyiz.
Dalga geçmene gerek yok Selim. Ben sadece soru soruyorum.
Ya dalga geçmiyorum. Şebnem'le göletteyiz. Mahsur kaldık da burada.
Kimin yüzünden acaba?
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok yok, hallederiz birazdan.
Hı, bekle hallederiz.
O zaman akşam buluşalım da neler yaptığınızı bir konuşalım. Mehmet Bey'le nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Olur olur. Akşam 8'de Reyhan'da buluşalım, Etiler'de.
Tamam oldu. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bravo. Koskoca memlekette bizim gideceğimiz yerden başka yer yoktu çünkü değil mi?
Sen kiminle akşam yemek yiyeceksin?
Can'la biz ta geceden yapmıştık rezervasyonu.
Yani iyi de sen Can'la neden yemek yiyeceksin?
Ah pardon. Yakışıklı bakar mısın? Ya biz burada mahsur kaldık da küreklerimiz de yok. Yardım eder misin? Heh? Ay Allah razı olsun. Bir şey söyleyeceğim. Kör noktalara falan sakın takılma, tamam mı? Yürü git. Işıklarda da genelde kırmızıda geçmeye dikkat et. Yeşile falan hiç bakma. Hız sınırın da 130'dan aşağı düşmesin. Hızlı hızlı bas git, olur mu? Hadi dikkatli dikkatli. Bye.
Alo. Can, ne haber? İyi ya, ben de ne yapayım? Seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Yok, oyun falan yok. Hayır, kainatın babası da yok. Hı hı, kainatla ilgili. Evet, evet. O yüzden akşam 8'de gel beni evden al. Tamam? Hadi görüşürüz. Bye. Bye.
Pardon. Kardeşim için kayıt yaptıracaktık da.
Kayıtlarımız kapanalı bir hafta oldu.
Ama biz daha yeni taşındık İstanbul'a.
Vallahi benim yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Hiç mi yardımcı olamazsınız?
İsterseniz bir yukarı müdür hanıma çıkın ama onun da elinden bir şey geleceğini sanmam.
Olsun, biz şansımızı deneyelim. Teşekkürler.
Sağ olasın evladım. Sayende elimize üç beş kuruş para geçecek. Bu aralar biraz sıkıntıdayız malum.
Ya ben sadece çok sevdiğim bir arkadaşımın babasına yardımcı olmak istedim. Lafı bile olmaz.
Bak ne diyeceğim. Akşam bize yemeğe gel. Hem oturup konuşuruz hem bir şeyler yeriz. Bekar adamsın. Senin evinden hep pişecek. Doğru dürüst bir şeyler yersin bahaneyle ha.
Çok sevinirim efendim.